İşte primer savunma özellikleri dediğimiz maskemizi takıyoruz, mesafeyi korumaya çalışıyoruz, enfeksiyonda olan insanlardan başkasına aktarmasını engellemeye çalışıyoruz. En önemli bariyer budur. Bunu bilmek lazım. Yani hala maske, mesafe, hijyen mi sorusu bu haladır. Hala maske, mesafe, hijyendir ve belki de hayatımız boyunca, yüzyıllar boyunca, bin yıllar boyunca bu böyle devam edecektir. İkincisi ise kesinlikle aşı ile ilgili bir problem var. Şimdi bu virüsün mutasyona baktığımız zaman şunu söyleyeyim ben baştan. Yaklaşık olarak koronavirüs ailesindeki bu Covid üzerinde 14.000 civarında mutasyon var. Yani 14.000 farklı türü var. Bunlar içerisinde özellikle bu İngiltere'de çıkan türün spike protein üzerinde, yani bağlanma proteini üzerinde olan kısmı bizi ciddi şekilde endişelendirdi. Bunun da manası şu. Yani bu protein aslında birçok aşının hedef aldığı, tanımayı sağladığı proteindi. Bu nedenle aslında aşılar konusunda biraz tereddütümüz var. Hangi aşılar konusunda tereddütümüz var? Özellikle mRNA aşıları konusunda tereddütümüz var. Pfizer'ın aşısı konusunda. Veya da vektör aşılar konusunda bazı tereddütlerimiz var. Çünkü vektör aşılar biliyorsunuz Sputnik aşısı, Oxford'un aşısı vektör kullanarak yine mRNA gibi bu spike protein üzerinden etki etmeye çalışan aşılardı. Bunlarla ilgili acaba bunlarda bir problem yaşanacak mı sorusu gündeme geliyor. Bunlar henüz ispatlanmış ve kliniğe, sahaya yansımış olan şeyler değil. Ama teorik olarak böyle
Peki sizin düşünceniz nedir hocam?
ya bu tür riskler her zaman söz konusudur. Fakat bunların kliniğe yansıması, sahaya yansıması her zaman mümkün olmayabiliyor. Ben şuna inanıyorum. Yani muhtemelen aşının etkinliğinde bir miktar düşme veya başarısında bir miktar azalmaya neden olacaktır. Çünkü var olan mutasyon ciddi şekilde bu bölgeyi etkileyen bir mutasyon. Çünkü hızını artırıyor, yapısını değiştiriyor. Ama şunu söyleyeyim, burada bir not düşmek lazım. Whole virüs dediğimiz bu tam virüs aşıları vardır. Zayıflatılmış virüs aşıları veya genetiği ortadan kaldırılmış virüs aşıları. Burada aslında savunma sistemi sadece bir protein değil de bütün bir virüsün geride kalmış olan diğer proteinlerini de tanıyarak bir antikor geliştirir. Özellikle bu Çin aşısının özelliği budur. Yani zayıflatılmış bir virüs aşısı olduğu için burada sadece bir noktada var olan bir proteinde var olan değişimin çok fazla aşının etkinliğini kırabilme ihtimali çok fazla yoktur. Bu nedenle aslında belki mRNA aşılar üzerinde biraz etkileyecektir veya vektör aşılar üzerinde bir miktar etkileyecektir. Ama tam virüs aşıları üzerinde çok fazla bir etkinliğinin olmayacağını zannediyoruz. Belki de bu Türkiye açısından bir şanstır, onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz Çin'den aldığımız bu aşı bu noktada tam bir virüs aşısıdır. Daha öncesinde eleştiriliyordu ya tam virüs aşıları eski bir teknoloji, yan etkileri biraz fazla falan filan deniyordu ama şu anda net bir şekilde biliyoruz ki en azından bu tür mutasyonlarda daha az etkilenen aşı grubunda. Bu nedenle Türkiye'nin yaptıracağı aşı üzerine konuşuyorum. Çok fazla bir değişimin söz konusu olacağını zannetmiyorum.
Bu anlamda şanslı olan ülkelerden birisiyiz o halde.
Ama Kesinlikle. Ama dediğim gibi mRNA aşılar üzerinde veya diğer işte vektör aşılar üzerinde bir miktar etkisi olacaktır. Çünkü tek protein üzerinden hedeflenmiş aşılar. Fakat bunun ne kadar olacağı, ne kadar aşının varlığını tehlikeye atacağı, ciddiyeti ne kadar olacağı ilerleyen günler içerisinde biraz daha netleşecektir sahaya yansımadan gördükçe.
Şimdi hocam siz dediniz ki maske, mesafe ve hijyen hala çok önemli. Hatta aşı yaptırılsa bile, belki toplumun çoğu aşılansa bile bu tedbirleri elden bırakmamak gerekiyor. Şimdi bulaşıcılığının da arttığı söyleniyor. Acaba maskeler hala etkili mi korunma açısından? Ya da en etkili şu anda elimizde bulunan önlem yöntemi mi bilmiyorum, bunu sormak istedim.
Şunu söyleyeyim. Şimdi daha hızlı bulaşıyor sözü aslında biraz daha erken söylenmiş bir söz. Şu var. Bu proteinin var olan mutasyonuyla beraber hücreye geldiğinde çok daha hızlı yapışıyor manasına geliyor aslında bizim o söylediğimiz söz. Peki bu çok daha hızlı yapışması, çok daha hızlı bulaşması manasına geliyor mu? Burası bir soru işareti. Yani evet çok hızlı yapışabilir ama çok hızlı hücre içerisine girmeyebilir veya çok hızlı bir replikasyon sağlamayabilir. Buna bağlı olarak çok hızlı bulaşmaz. Bulaşmayabilir. Yani bu sadece bir olasılıktır. Bu var olan şey çok hızlı yapışmasını sağlıyor sadece. Fakat şu anki bu taramalar, toplum taramalarında İngiltere'deki enfeksiyon oranlarının %40'ına yakın veya belki daha fazlası bu yeni tip mutasyonla etkilenmiş virüs ailesine bağlı olduğu düşünülüyor. O zaman diyorlar gerçekten hem hızlı yapışıyor hem de toplumun bir kısmını etkilediğine göre demek ki hızlı bulaşıyor diyorlar. Fakat bunu söylemeleri şu an için biraz daha erken konuşulmuş bir şey. Yani ilerleyen süreç içerisinde bunu daha net bir şekilde göreceğiz. Gerçekten daha hızlı mı bulaşıyor bunu göreceğiz. Ama şurası net. Virüs insan vücuduna girmediği müddetçe ne kadar hızlı bulaşırsa bulaşsın, ne kadar hızlı yapışırsa yapışsın bizim için bulaştırıcı yoktur. İnsan vücuduna girdikten sonra daha hızlı davranır. Bu nedenle bizim için maskenin önemi daha da artmış durumda. Yani eskiden önemliydi çünkü bulaştırıcı bir enfeksiyon vardı. Şimdi şu çok daha bulaştırıcı bir enfeksiyon var. O zaman daha fazla maske, yani vücuda girmesine daha fazla engellememiz gerekir. Onun için maskenin, mesafenin ve hijyenin önemi bu son mutasyonla beraber çok çok daha arttı. Şu kadar net söyleyeyim ben. %70 civarında daha fazla bulaştırıcıysa o zaman maskenin, mesafenin ve hijyenin önemi %70 oranında daha fazla arttı manasına gelir bu.
Dolayısıyla tedbiri elden bırakmamamız gerekir. Son bir sorum daha var hocam. Şimdi bakıyoruz aslında Avrupa ülkeleri tam bir kapanmayı yaşıyor son günlerde. Biraz da o süreyi uzun tuttular. Bizde de sokak kısıtlamaları var. Özellikle hafta sonu tam anlamıyla yapılıyor. Siz başka tedbirlerin bu anlamda alınması gerekliliğini düşünüyor musunuz?
Aslında rakamlar aşağı doğru inmeye başladı. Tabii ki yeterli değil. Yine 20 binlerin üstünde 28 binler civarında bir rakamlar var. Mevcut yani şeylerle beraber, önlemelerle beraber yeterince uygulanabilirse muhtemelen etkili olacaktır. Biraz daha beklemek lazım bunun sonuçlarını görmek açısından. Ama şunu söyleyeyim ben. Yani işte cumartesi günü, pazar günü bir sokağa çıkma yasağı vardı. Fakat maalesef sokakları dolu olarak gördük. Marketlerin önü dolu olarak gördük. Yeni tedbirlerin alınmasından daha çok var olan tedbirlerin daha iyi bir şekilde uygulanması, hayata geçirilmesi belki öncelikli olarak daha önemli olacaktır. Bunlar sağladıktan sonra bunun sonucunu bir görmek lazım. Sonrasında ancak yeni tedbirlere ve ilave ek tedbirlere gerek vardır demek mümkün olur. Tabii ki burada sadece hastalığın seyri ve yaygınlığının ötesinde diğer önemli olan, hayati öneme sahip olan başka doneler de var. İşte sağlık zincirinin aksamaması, gıda zincirinin aksamaması ve güvenlik zincirinin bozulmaması gibi onlar da tabii karar vericileri olan birçok verinin beraber geldiği yöneticilerdir. Tabii o farklı bir dünyadır ama öncelikli olarak tedbirlerin daha uygulanması bizim açımızdan daha değerli olacak gibi görünüyor.
Evet. Anladığım kadarıyla denetimler biraz daha sıkı olmalı diyorsunuz ama tabii burada en büyük görev bizlere de düşüyor. Bu konu, alınan tedbirlere, kurallara uymamız gerekiyor harfiyen. Sizin de ifade ettiğiniz gibi evet bir kısıtlama var ama birçok noktada da özellikle market alışverişi adı altında kalabalıkların oluştuğunu da görüyoruz. Çok teşekkür ederiz hocam, yayınımıza katıldınız. Sevgili izleyiciler, konuğum göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Muhammed Emin Akkoyunlu'ydu. Evet, virüs mutasyona uğradı dedik. Bulaşıcılığı biraz daha yüksek. Konuya ilişkin kendisinin değerlendirmelerini aldık. Devam ediyoruz. Türkiye'nin Maldivleri